Sağ ol. Albay Çeken Baştabip. Sağ ol. Albay Dağ Malzeme Yönetim Komutanı. Sağ ol.
Harbiyeler merhaba. Nasılsınız? Sizler sağ olun. Sevgili Harbiyeler, günaydın. Nasılsınız? Sizler sağ olun.
Şimdi Yunanistan e, özellikle son zamanlarda işte sabah kalkıyorlar, işte orada belli siyasiler var. Belli siyasiler Yunanistan'da sabah kalkıyor, ben Türkiye aleyhinde ne yapabilirsem gündeme gelebilirim. Ne söylersem, nasıl bir söylem, nasıl bir eylem, bunun peşindeler. Ve sabah kalkıyorlar, buna başlıyorlar. Provokasyon, her türlü provokasyon ve yalan ve iftira. Biz de bunlara lisan-ı münasiple, akılla, fikirle, ilimle arkadaşlarım, tecrübeyle, bilgiyle efendim cevap veriyoruz. Fakat hiçbir şekilde ne arazide, sahada ne de masada bizim artık yer atmamız mümkün değil. Bundan sonra bir milimetre dahi yer atmak yok. Bununla alakalı yapmak gereken ne varsa arkadaşlar bunların hepsi yapıldı, yapılıyor. Özellikle deniz kuvvetlerimiz ve hava kuvvetlerimiz bu konuda son derece açık ve net talimattı. Burada bizim bir şekilde onlara bir anlayış göstermemiz, onlara bir taviz vermemiz böyle bir şey söz konusu değil. Aynı, aynı komando andında olduğu gibi ölürsem şehit, kalırsam gazi. Gereği neyse yapmakta kararlıyız arkadaşlarım. Yine arkalarında kim olursa olsun. Biz NATO içinde müttefikiz. İşte elli ikiden beri müttefikiz. Efendim şey, komşuyuz. Halklar işte birbirini tanıyor, ediyor vesaire filan. Efendim, dolayısıyla burada iyi komşuluk ilişkilerini yap, hemen tesis edebiliriz. Yani te-, tesis edebiliriz. Bunu çalıştırabiliriz. Bundan faydalanabiliriz. Bu iki, iki ülkenin de lehine diyoruz. Fakat maalesef burada inatla, inatla birkaç siyasi kendi şahsi hesaplarına dayanarak arkadaşlarım bu gerginliği sürdürüyorlar. Gasa meselesi var. Bu gayri askeri adalar. Ya da buraları silahlandırıyorlar işte. Bunların hepsini takip ediyoruz. Bunlarla alakalı gerekli çalışmalar yapıldı, yapılıyor. E tabi bu ta bu işte bin dokuz yüz elli altıda başlamış efendim söyleyeyim. Sakız'da başlamış silahlandırmaya. Hayır arkadaşlar, bin dokuz yüz doksan yedi milat. O Kardak'ta itibaren hop dedik, dur. Ve ondan sonra artık ilk adım atmalarına müsaade etmemiz söz konusu değil. Nereye varırsa, ölürsek şehit, kalırsak gazi, bu kadar da basit. Yanlı oldukları için, kendilerini soyutlayamadıkları için, angaje oldukları için devamlı surette Yunanistan'ın yaptıklarını görmezlikten geliyorlar. Onları daima tevil ediyorlar, yumuşatıyorlar ve Türkçesi taraf tutuyorlar.
Biz de diyoruz ki eğer Türkiye ile Yunanistan arasında bir problem çıkmasını istemiyorsanız objektif kriterlerden vazgeçmeyin. Siz herhangi bir şekilde Yunanistan'ı desteklerseniz aleni bir şekilde, e, orantısız bir şekilde, ya tamam dost olabilirsiniz ama siz bunu artık Türkiye'ye karşı bir tavır içinde bunları desteklerseniz bunun sonucu ağır olur. Sadece Türkiye ve Yunanistan için değil, herkes için. Bunu da bilin diye kendilerine söylüyoruz ve objektif olmaya davet ediyoruz kendilerini. Yani barış diyen biziz, diyalog diyen biziz, gerginliği azaltmaya çalışan biziz. Fakat dışarı çıkıyorlar, ellerindeki mevcut networkleri ve biraz önce bahsettiğim gibi objektif olmayan üçüncü tarafların sağladığı imkanları sonuna kadar kullanmak suretiyle yaygarayı koparıyorlar. Efendim biz barış istiyoruz, diyalog istiyoruz. Ya biz istiyoruz, bekliyoruz, buyurun gelin. Dolayısıyla böyle bir yalana dayalı politika gidiyor komşumuz Yunanistan arkadaşlar. Biz bütün bunlardan sonra diyoruz ki ey Yunanistan, bu imkanları, bu fırsatları iyi değerlendir. Bu beyhude bir takım gayretlerle, silahlanma gayretleriyle, efendim bir takım böyle sözde ittifaklarla, bazı ülkelerin, bazı ülkelerin Doğu Akdeniz'de, Ege'de söz sahibi olmak ve yeni roller kapmak için yaptığı istismarlarla, silah satma gayreti içinde olanlarla, böyle e, ekonomik ömrü tamamlanmış silahları satmak gayreti olan ülkelerin teşvikiyle yanlış yollara girme. Bu silahlanmanın sana bir faydası yok. Ne yaparsan yap, bu savunma için e, fazla, Türkiye için az. Bunu bil diyoruz. Bu ittifakların hiç manası yok. Çünkü bunun örnekleri var. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman kimse etrafımıza kalmıyor. Örnek bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki. Bazı ülkeler, Yunanistan ne yaptılar? Türkiye'ye karşı proxy, vekil olarak kullanmaya çalıştılar. Girdiler, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki denize döküldüler. Onun için diyoruz ki yüzmeyi unutmayın. Yüzmeyi bilin. Diğer taraftan Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ta kardeşlerimizin hakkını hukukunu korumak bakımından biz uluslararası hukuk çerçevesinde orada biz garantörüz arkadaşlarım. Diğer İngiltere, Yunanistan ne yapar biz karışmayız. Fakat biz garantör olarak uluslararası hukuktan çıkan, anlaşmalardan doğan bizim hakkımız, hukukumuz neyse bunların hepsine sahip çıktık, çıkmaya devam edeceğiz. Oradaki görevlerimizi, sorumluluklarımızı yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ve e, oradaki işte Güney Kıbrıs Rum yönetimine karşı efendim yapılacak destekler, şunlar bunlar, ne yaparsanız yapın, yapın. Orada da Mehmetçik arkadaşlarım e, yedi gün yirmi dört saat görevinin başında efendim, herhangi bir oldu bitene müsaade etmemek için tedbirimizi almış bulunuyoruz. Bizim temennimiz her zaman söylediğimiz gibi efendim konuşalım, görüşelim diyoruz ama maalesef bu konuda bu karşı tarafın yaptığı şeyleri görüyorsunuz. Diyoruz ki biz hakkımızı çiğnetmeyiz. Oldu bittiye müsaade etmeyiz diyoruz. Bunu bir tehdit olarak algılamayın. Diğer taraftan diyoruz ki gelin görüşelim, diyalog diyoruz. Bunu da bir zafiyet olarak algılamayın diyoruz. Biz hakkımızı, hukukumuzu korumakta, kollamakta azimliyiz, kararlıyız ve çok şükür burada muktediriz. İster Ege'de, ister Doğu Akdeniz'de, ister Kıbrıs'ta. Bunun da bilinmesini istiyoruz arkadaşlarım. Hepinizin tek tek alınlarından öpüyorum. Yeni eğitim öğretim yılının, akademik yılın hayırlı başarılı olmasını diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Efendim yolunuz, bahtınız, semalarınız kadar açık olsun. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar iyi günler. Sağ olun. Sağ olun.
Alfa.
Hadi çek bakalım. Gel toplaşmaya gel.
Kapıyı kapat.
Yaşar buyurun Yaşar.
Yaşar Paşam.